Koç, bu dönem senin için tam anlamıyla yeni bir sayfa enerjisi taşıyor. Ağustos'un son günlerinden itibaren Güneş'in etkisi iş ve kariyer alanında beklenmedik fırsatlar getirecek. Bir süredir düşündüğün değişim adımları varsa, özellikle 20-28 Ağustos arası gökyüzü seni destekleyecek. Ancak aceleci davranmaman, uzun vadeli planları ön planda tutman önemli. Eylül başında Merkür'ün ileri hareketiyle iletişim kanalların açılıyor. Uzakta yaşayan kişilerden haber alabilir, yurt dışı bağlantılı konularla ilgilenebilirsin. 3-9 Eylül arası aldığın bir davet ya da teklif, önümüzdeki aylarda gelirini arttırabilecek bir kapı aralayabilir. Aşk hayatındaysa Venüs'ün sıcak etkisiyle tutkulu bir dönem başlıyor. İlişkisi olan koçlar, partneriyle geleceğe dair ciddi konuşmalar yapabilir. Bekar olanlar içinse tanışmalar, sosyal ortamlardan ya da iş bağlantılarından gelebilir. Sağlık açısından 15 Ağustos'tan 15 Eylül'e kadar enerjini dengede tutmak için uyku düzenine özen göstermelisin. Özellikle 10-13 Eylül arası zihinsel yorgunluk artabilir, kısa molalar ve meditasyon sana iyi gelecek. Özetle, bu ay gökyüzü hem kariyer hem de özel hayatında seni ileri taşıyacak fırsatları önüne koyuyor. Cesaretin zaten var, şimdi sabır ve strateji eklemenin zamanı.